Herkese merhabalar. Birey eğitim kurumlarında uygulanan TYT-17 denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şekil 1'de gösterilen bir peçeteliğin içindeki peçeteler bitince AK ve BL kolları K ve L noktaları etrafında 20 derece dönerek şekil 2'de gösterilen konuma geliyor. Şekil 1'de AK ve BL kolları EF'ye diktir. Peçetelik şekil 2'de gösterilen konumdayken DL de CL'ye eşitmiş. Ha bakın şurada bir ikizkenar varmış. Harika. Buna göre X ile gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş bize. Şimdi içindeki peçeteler bitince ne yapıyor? Bu kollar 20'şer derece dönerek şekil 2'deki konumu alıyor. O zaman biz şunun eski konumunu şöyle çizersek arkadaşlar. Demek ki buradan buraya kaç derece gelmiş? 20 derece. Yani şekilde burada da var değil mi? Bakın eski konumunu şöyle çizersek. Demek ki buradan buraya kaç derece gelmiş? 20 derece. Şimdi dikkat edin. Şu köşeler 90'ar dereceydi ya önceden. 20 buradaysa ha demek ki buraya 70. Buraya 70. 70 70 140. Buraya ne kaldı? 40 mı? Dikkat. CL DL'ye eşitmiş. İkizkenar. Ha, o zaman burası 40 derece ise burada ne olacak? 40. O zaman 40 40 80. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 100. 70'i buradaysa x'e ne kaldı? 30. Aradığımız cevap C şıkkı. Aralarında 6 santim mesafe bulunan iki mumun erime hızları birbirine eşittir. Mumlardan birinin boyu 30 santim, diğerinin boyu ise 22 santimdir. Mumlar yakıldıktan t dakika sonra mumların tepe noktaları arasındaki mesafe küçük mumun geriye kalan kısmının uzunluğuna eşittir. Mumların erime hızı dakikada 2 santim olduğuna göre t kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi mumlar yakıldıktan t dakika sonra mumların tepe noktaları arasındaki mesafe. Şimdi yakıldığında tepe noktaları arasındaki mesafe ne kadar? Hemen bir bulalım onu değil mi? Ne yaparım? Şuradan bir dik gelirim. Şöyle birleştiririm. Bakın dikkat edin. Aradaki mesafe 6 idi. Bura 6. Bura 22 ise burada 22. Demek ki buraya ne kaldı? 8. 6, 8, 10. Ha, demek ki aralarındaki mesafe arkadaşlar kaç santimmiş? 10 santim. Şimdi mumların erime hızı aynı olduğu için ikisi de aynı miktarda eriyecek. Dolayısıyla aradaki 10 santimlik fark asla değişmeyecek. T dakika sonra mesela şu mum buraya gelecek. Bu mum buraya gelecek ve aradaki mesafe gene ne olacak arkadaşlar? 10 santim. Ne diyor? T dakika sonra tepe noktaları arasındaki mesafe küçük mumun geriye kalan kısmının uzunluğuna eşit. Aa, demek ki buradan olacak arkadaşlar 10. Demek ki ne kadar yanacak? 12 santim. Aa, demek ki T dakikada 12 santim erimiş. Zaten ben erime hızını biliyorum. Dakikada 2 santim. Aa, 1 dakikada 2 santim eriyorsa 12 santim kaç dakikada erir arkadaşlar? 6 dakikada. Demek ki T6 aradığımız cevap D şıkkı.
Aşağıdaki şekilde gösterilen sitenin krokisi verilmiş. Site yönetimi krokide gösterilen ABC bloklarına eşit uzaklıkta bir süs havuzu yapmak istiyor. A'ya, B'ye ve C'ye eşit uzaklıkta bir süs havuzu yapıyor. Buna göre süs havuzu ABC üçgenin içerisinde hangi noktaya konulmalıdır? Bakın bir tane nokta var. Bu noktaya eşit uzaklıklar var. Hatırlayınız bu çemberle alakalı bir durum değil miydi arkadaşlar? Bir çemberin, değil mi? Merkezinin kenarındaki noktalara uzaklıkları birbirine eşit. O zaman biz bu üçgenin çevresine bir çember çizmeliyiz. O çemberin merkezi süs havuzun olduğu yer olmalı. Yani o da nedir arkadaşlar? Çevrel çemberinin merkezi. Hatta o neydi hatırlayınız? Kenar orta dikmelerin kesim noktası değil mi? Demek ki kenar orta dikmelerinin kesim noktasına veyahut da çevrel çemberin merkezine süs havuzunu koyarsak 3 bloğa da ne olur arkadaşlar? Eşit uzaklıkta olur. Aradığımız cevap A şıkkı. Şekil 1'de gösterilen fotoğraf saat 11.50'de çekilmiş olup güneş ışının bina ile yaptığı açı 15 derecedir. Bu açı her 11 dakikada 1 derece artmaktadır. Şekil 2'de gösterilen fotoğraf saat 14.35'te çekilmiş olup bu anda binanın gölgesinin uzunluğu 10 metredir. Buna göre x kaç metredir diye sorulmuş bize. Şimdi ne kadar zaman geçmiş hesaplayabiliriz değil mi? 11.50'den 12'ye bir 10 dakika geçmiş. 14.35, 12'den 14.35'e 2 saat 35 dakika geçer. 10 dakikada burada var, yani 2 saat 45 dakika. 2 saat 45 dakika ne demek arkadaşlar? 2 saat 120 dakika demek. 45 de burada var, 165 dakika. Demek ki bu andan bu ana kaç dakika geçmiş? 165 dakika. Ne diyor burada? Her 11 dakikada 1 derece artıyormuş. 165'i ben o zaman 11'e bölersem demek ki kaç derece artacak? 15 derece artacak. Önceden 15 dereceydi. 15 daha artınca ne oldu arkadaşlar? 30 derece. Süper. Zaten buraya 30 bulunca soru bitti. 30'un karşısı 10 sa malumunuz burası 90, burası 60. 60'ın karşısı ne olur arkadaşlar? 10 kök 3, yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Ekranı dikdörtgen biçiminde olan bir tablette görüntülenen dik üçgen bir miktar büyütüldüğünde şekil 2'de gösterilen durum oluşmaktadır. Dik üçgenin BC kenarı tabletin alt kenarına paraleldir demiş. Şekil 1 ve şekil 2'de verilen uzunluklara göre x artı y toplamı kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi bu bir 9, 12, 15 üçgeni. O zaman buraya alfa diyelim, buraya beta diyelim. Şimdi şu şekli de hemen bir tamamlayalım. Şöyle uzatıyorum, değil mi? Böyle uzatıyorum.
Uzatıyorum. Tamam. Şimdi bu üçgeni siz büyüttüğünüzde ya da küçülttüğünüzde açıların ölçüsü değişmez. Yani bura alfa beta ise hala buralar ne olacak? Alfa beta gelecektir. Değil mi? Bakın şuradan uyanabilirsiniz. Burası kaç derece? 90 derece. Büyüttük. Hala 90 derece değil mi? O açı büyümüyor. Dolayısıyla açılarda bir değişiklik yok. Dikkat edin. Şurası arkadaşlar bakın şu kısım 90 derece değil mi? Ha, beta alfa. O zaman bu üçgen bir alfa beta 90 üçgeni. Bu üçgen de alfa beta 90 üçgeni. O zaman ben buradan rahatlıkla ne yapabilirim arkadaşlar? Benzerlik yapabilirim. Dikkat edin burada beta kaça bakıyor? 9'a. Burada beta kaça bakıyor? 6'ya. Hipotenüse bakın. Hipotenüs kaça bakıyor? 15'e. Hipotenüs kaça bakıyor? İşte buraya. Ne diyelim oraya? T diyelim mi? T'ye. Dikkat, içler dışlar yaparsam 90 eşittir 9T'den T kaç geldi? 10. Ha, demek ki burası kaçmış arkadaşlar? 10. Demek ki burası da kaç olacak? 8. Ha, bizim şu 6, 8, 10 üçgeniymiş. O zaman herhalde bu da 3, 4, 5 üçgeni olur mu ki acaba? Bakın burası 90, burası beta. Hadi yazalım gene. Alfa kaça bakıyor? 12'ye. Alfa kaça bakıyor? 4'e. Bu üçgen değil mi? Pekala 90 hipotenüs kaça bakıyor? 15'e. Ne diyelim bunun hipotenüsüne de? M diyelim mi? 60 12M'den. Ha, bakın burada kaç oldu? 5. Demek ki burada kaçmış? 3. Süper, soru bitti. Bakın burası kaç oldu şimdi? 19, 8, 27, 3 daha 30 mu oldu? Ha, dikkat 15'ti. 30 oldu. Yani iki katına çıktı. O zaman 9'du. 18 olacak. Demek ki burası 13. 12 idi 24 olacak. 10 buradaysa demek ki burası 14. Benden x artı y istiyor. 13, 14, 27. Yani aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Bakın güzel bir soruymuş değil mi? Neyi bileceğiz? Bir üçgen büyüdükçe açılar değişmez. Aynen kalır. Oradan benzerlik yapıp yürüyüp gideceğiz. Güzel soru. Peki aradığımız cevap A şıkkı. Aşağıdaki şekilde dikdörtgen biçimde bir halı ve düzgün altıgen biçimde bir motif gösterilmiş. AE, BF ve BC. Ha bakın AE, BF ve BC. Bu üçü birbirine eşitmiş. O zaman bu da eşit değil mi? Olduğuna göre X ile gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi dikkat ederseniz bizim düzgün altıgende şu kenarı gelip buraya ne yapabiliriz? Taşıyabiliriz değil mi? Ha işte bunlar birbirine ne oluyor arkadaşlar? Eşit. Şimdi dikkat edin, düzgün altıgende şu köşegenin aynısı burada da var değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle çizersem bu da olur. Ha bakın ne oldu şimdi? FK köşegeni ile şuraya T diyelim. ET köşegeni birbirine eşit oldu. FK köşegeni BC'ye eşitti. O zaman BC'ye böyle yuvarlak attıysam ona da böyle yuvarlak atacağım mı? Ha, dolayısıyla bak AE ET birbirine ne oldu? Eşit oldu. İkizkenar. Ben biliyorum ki şurası 30 30 değil mi? Hocam o nereden çıktı? Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 dereceydi. Kenarlar birbirine eşit, ikizkenar 30 30. O zaman burası 150. İkizkenar 180'den 150'yi çıkar 30. Ha, demek ki bura 15. Burada kaç gelecek? 15 gelecektir. Şimdi benden x'i istiyor. Galiba x'i bulduk değil mi? Neden? Şimdi şurası kaç derece geldi bakın? 45 derece geldi. Görüyorsunuz değil mi? Şu kısım. 30, 15, 45. O zaman aynı mantıkla burası da kaç derece gelecek? 45. 45, 45, 90. Demek ki burası kaçmış? 30. Çünkü ben biliyorum ki iç açı kaç derece? 120 derece değil mi? Bakın şurası. Ha, o zaman aynı muhabbet burada da geçerli. Demek ki buralar da 45, 45. X'e ne kaldı? 30. Aradığımız cevap D şıkkı. Aşağıdaki şekilde birbirine dik iki parçadan oluşan iki farklı şekil ve uzunluklar verilmiştir. Bu şekiller köşeleri ortak olacak biçimde birleştiriliyor. Şekli oluşturan kısa parçalar arasındaki uzaklık 6 birim olduğuna göre uzun parçalar arasındaki uzaklık yani x kaç birimdir demiş. Şimdi bakıyoruz, ikisinin arası da 90'ar derece değil mi? Şurası 4, burası 6, burası 8, burada 12. Şimdi şöyle bir şey yapsam, şuraya alfa desem, buraya da beta desem. Malumunuz köşe 90 ya. Ha, demek ki alfa artı beta ne oldu? 90. Dikkat, şu köşe de 90. O zaman bura beta ise burası ne olacak? Alfa. Şimdi şu üçgene dikkat edin. Bir de şu üçgene dikkat edin. Ha, bakın aradaki açılar aynı mı? Aynı. Eğer bunların, yani bu açının, alfanın sağındaki ve solundaki kenarların oranı da aynıysa bu iki üçgene ne diyeceğim? Benzer üçgenler diyeceğim. Peki oranlamayı nasıl yapacağım? Bakın şu üçgen için konuşuyorum. Şöyle rengi seçelim, yeşili seçelim. Şu üçgen için konuşuyorum. Bu üçgeni arkadaşlar kenarları 4, 8, arada alfa var. Aynı şekilde şu üçgene bakın. Onu da şöyle morla göstereyim. Evet, bu vatandaş. Arada açı alfa, kenarları 6, 12. Şimdi burada eğer benzerlik varsa oranlardan anlamam lazım. Nasıl anlayacağım? Bakın şu üçgenin, yani şu arkadaşın iki kenarı 4 ve 8'den kısa olanı 4. Şimdi geliyorum bu üçgene. Bu üçgenin kenarları 6 ve 12'den kısa olanı 6. İşte oran neymiş? 4 bölü 6. Aynı şey uzun kenarları arasında da varsa bu iki üçgene benzer diyeceğim. Soru bitecek. Uzun kenarı 4 ve 8'den kim? 8. 6 ve 12'den uzun olanı kim? 12. Bunlar birbirine eşit mi? İçler dışlar yapın. 48 48 eşit. O zaman artık bu iki üçgen ne oldu? Benzer oldu. Ve benzerlik oranı neymiş arkadaşlar? 2 bölü 3. O zaman alfanın karşısı 6, alfanın karşısı x deyip soruyu bitirelim. 2 bölü 3 eşittir 6 bölü x'ten. X kaç gelecektir arkadaşlar? 9. Yani aradığımız cevap B şıkkı gelecektir.
Kenar uzunlukları 8 ve 10 birim olan ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir kağıt EB boyunca katlandığında A köşesi A üssü noktasına geliyor. Yukarıdaki verilere göre katlanan üçgensel bölgenin alanının dikdörtgenin alanının oranı kaçtır demiş. Şimdi klasik bir katlama sorusu. Hemen klasik hareketimizi yapalım. Katlanmış şekil üzerinde soruyu çözeceğim ve katlanmış şekli orijinal haline çevireceğim. Bu bizim klasik hareketimiz değil mi? Neyi biliyorum ben? Bir şekli katladığımda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Sadece yer değiştirir. Mesela AB 10 birimdi değil mi? Katladım. A, A üssüne geldi. O zaman AB 10 birimse A üssü B o da 10 birim gelecek. Şimdi burayı 8 vermiş. Buraya 10 geldi. Malum köşe 90. Demek ki buraya kaçmış? 6. Dikkat, tamamı 10. Demek ki buraya ne kaldı arkadaşlar? 4. Süper. Şimdi şurası 90 derece değil mi? Hocam niye? Çünkü burası 90. Katladım. A üssüne geldi. Burada 90. Şimdi ben burada sanki benzerlik yazarım. Bakın alfa, beta, 90. 90 beta, alfa, beta. Beta 8'e bakıyor. Beta, özür dilerim. Beta 4'e bakıyor. Beta 8'e bakıyor. İki katı. Alfa 6'ya bakıyor. O zaman alfa kaça bakacak? 3'e. 3, 4, 5 üçgeni. Demek ki buradan olacak 5. Çünkü EA katladım. Nereye geldi? EA üssü. Soru bitti. Yukarıdaki verilere göre katlanan üçgensel bölgenin alanı. Yani bu 10 çarpı 5 bölü 2. Dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı da 8 çarpı 10. Oranı kaçtır? Onlar gitti mi? Yukarıda ne kaldı? 5 bölü 2. Aşağıda da bölü 8. Yani ters çevir çarp 1 bölü 8 mi? O da ne yapar? 5 bölü 16. Yani cevabımız E şıkkı gelecektir. Bir kenarı 4 birim olan kare biçimindeki kağıt yukarıdaki şekilde gösterildiği gibi iki kez üst üste katlanmıştır. Daha sonra katlanmış kağıttan kenar uzunluğu 1 birim olan kare kesilerek çıkarılmıştır. Katlanmış kağıt geri açıldığında alanı kaç birim kare olur demiş. İşte son durum şu. Şimdi bunu ne yapacağım? Geri açacağım değil mi? Nasıl geri açacağım? Katlamayı tersine çevirerek. Dikkat ederseniz şu aşağıdaki parça yukarıya doğru katlanmış. O zaman ben ne yapacağım? Şimdi bunu böyle geri açacağım değil mi? Geri açtığım zaman ne olacak? Şöyle bir görüntü olacak sanki. İşte şöyle. Bakın düz çizdiklerim ne olacak arkadaşlar? Bizim geri açılmış hali olacak değil mi? Şimdi şunu şöyle sileyim rahatça görün. Şimdi bir de bunu ne yaptık arkadaşlar? Böyle katladık değil mi? Şimdi bunu ben ne yapacağım? Geriye doğru açacağım. Yani bu tarafa doğru açacağım. O zaman böyle bu tarafa doğru açtığımda da şöyle bir görüntü elde edeceğim değil mi? Yani arkadaşlar bizim kağıdımız ortada bir tane kare boşluğu olan bir kağıda dönüşecek. Süper, artık ben bunu çok rahat ne yapabilirim? Çözebilirim. Bir kenarı kaç birimdi? 4 birim. O zaman karenin alanı ne olacak arkadaşlar? 16. Eksi şimdi ne yapacağım? Şu arkadaşın alanı çıkartacağım değil mi? Ne diyor? Bir kenarı 1 birim. Ha şimdi o 1 birim neresi? Şurasıydı değil mi? O zaman burada 1 oldu. Ha bir kenar 2 oldu. Demek ki bunun alanı da kaç oldu? 4 oldu.
O zaman 16'dan 4 çıkartırsam 12, yani D şıkkı gelecektir. Hocam sen şimdi böyle güzelce çizdin. Eyvallah, sıkıntı yok, anladığım gibi ama tam aklıma yatmadı diyorsanız hemen ne yapacaksınız? Bir tane kare biçiminde kağıt alıp bu şekilde katlayıp denildiği gibi kesip geri açacaksınız. Hemen şöyle itiraz edeceksiniz. Ya hocam ben bunu evde yaparım ama sınavda yapamam ki. Haklısın. Zaten bu yaptığın hareket sınava hazırlık. Sen bunu evde yapacaksın ki bu soyut şey, yani bu soyut görsel somutlaşacak. Sen bunu kağıtla katlayıp kesip geri açtığında o artık zihninde somut bir kavrama dönüşecek ve ileride sınavda buna benzer bir soru çıktığında daha rahat düşünebileceksin. Yani bunu yapmamızdaki amaç soruyu çözmek değil. Amaç soyut bir kavramı somut bir hale getirmek. Somutlaştırdığınız an artık onu asla unutmazsınız. Ve benzer bir soru geldiğinde de çok daha rahat düşünebilirsiniz. Onun için eğer ben bunu tam kavrayamadım diyorsanız mutlaka dediğimi yapın. Hemen bir kağıt kalem alın, makas alın yanınıza, kesin, geri açın ve olayı somutlaştırın. Zaten anlayacaksınız. Ha, bu buraya gelmiş, bu buraya gelmiş deyip olayı çok rahat kavrayacaksınız. Bu gibi soyut şeyleri anlamakta zorluyorsanız, hemen zorlanıyorsanız hemen ne yapın arkadaşlar? Somutlaştırın. Peki aradığımız cevap 12, yani D şıkkı. Ayrıt uzunluğu 4 birim olan küpün içerisine 7 tane birim küp varken suyun yüksekliği 3 birimmiş. Ha, o zaman tam ne olacak? Bakın şu küpün seviyesinden geçecek değil mi? Bakın göstermişler zaten. Ha, suyun yüksekliği 3 birimmiş. Tamam. Suyun içindeki küplerden biri şekil 2'deki gibi alınırsa en üstteki suyun yüksekliği kaç birim olur demiş. Tamam. Şimdi bu tip sorularda biz niye biliyoruz? Suyun hacmi asla değişmez. Ama içerisine bir şeyler katarsanız o su ne yapar? Yükselir. Ne kadar yükseliyordu? İçine attığınız cismin hacmi kadar değil mi? Böyle bir kuralımız var. Şimdi ben o zaman burada suyun hacmini bulayım. Normalde arkadaşlar taban ayrıtı 4 birim olan bir küp var. Suyun yüksekliği de 3 birim. O zaman şu an hacim 4 çarpı 4 çarpı 3 değil mi? Taban alanı çarpı yükseklik. Eksi içerisinde kaç tane küp var? 7 tane. Bunlar ne? Birim küp değil mi? Ha, birim küpün hacmi 1 diye. 7 tane olduğu için 7. İşte ben şu an buradaki hacimden o 7 tane küpün hacmini çıkartırsam geriye suyun hacmi kalır. Süper. Şimdi gelelim buraya. Burada arkadaşlar suyun yüksekliği ne olsun? X olsun. Tabanda gene bir değişiklik var mı? Yok. O zaman ben buradan ne yapabilirim arkadaşlar? Suyun hacmini bulabilirim. Nasıl bulabilirim arkadaşlar? 4 çarpı 4 çarpı x. Taban alanı çarpı suyun yüksekliği x. Ama içerisinde ne var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane küp var. O zaman onu ne yapmam gerekiyor? Çıkartmam gerekiyor. Onu çıkartacağım ki neye dönüşsün arkadaşlar? Suyun hacmini bulabileyim değil mi? Ha, o zaman 4 çarpı 4 çarpı x eksi 6. O da bana suyun hacmini verir. Şimdi bunlar birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Çünkü suyun hacmi Suyun hacmi. Buradan ne geliyor? Hemen hızlıca bir hesaplayalım. 4 kere 4 16, 3 ile çarp 48. 48'den 7 çıkar 41 mi? Eşittir 16x eksi 6. Bu yavruyu bu tarafa at. 47 eşittir 16x'ten. Demek ki son durumda suyun yüksekliği kaç olacakmış? 47 bölü 16. Yani aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Bu tip soruları çözerken değişmeyen şey ne? Suyun hacmi. Onun için ne yapacağız? Suyun hacmini bulacağız. Nasıl bulacağız? Tüm şurada gözüken hacimden içerisindeki küpleri atarsanız geriye suyun hacmi kalır. Tüm buradaki gözüken hacimden içerideki küpleri atarsanız geriye ne kalır arkadaşlar? Suyun hacmi. Onları da birbirine eşitlerseniz soru biter. Pekala, cevabımız 47 bölü 16 yani E şıkkı. Bu soruyla beraber TYT-17 denememizin geometri sorularını da bitirmiş bulunmaktayız. Umarım takıldığınız yerlerde videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.